Merhaba canlar. Siz de kendinizi anlam veremediğiniz durumlar içerisinde buluyor musunuz? Başınıza gelen olayların neden geldiğini, ben iyi bir insanım ancak bunları neden yaşıyorum diyenlerden misiniz? Onca iyi davranışa ve dürüstlüğe rağmen halen neden kötülükler, nankörlükler, sıkıntılar, acılar çektiğinizi bilmek istiyor musunuz? Neden hep beni bulur bu tarz insanlar veya bu tarz durumlar diyor musunuz? Evet, siz de bu kişilerden biriyseniz şu an doğru yerdesiniz ve bu video tesadüfen karşınıza çıkmadı. Artık bu yaşadıklarınıza bir son verme zamanı gelmiş olabilir. Bugün sizinle bu sıkıntıları yaşamanıza sebep olan ata parçacıklarınızı şifalandırmak üzere bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Meditasyon çalışması esnasında bir tiyatro sahnesi göreceksiniz ve tiyatro sahnesindeyken siz karşınızda yüzlerce, binlerce kişinin sizi izlediğini göreceksiniz. Tek tek o izleyiciler arasından birilerini sahneye davet edeceksiniz. Siz sahneye birilerini davet ettiğinizde artık hiç kimse ayağa kalkmayıncaya kadar bu meditasyon çalışmasını tekrar etmenizi rica ediyorum. Sözü daha fazla uzatmadan meditasyon çalışmasına geçmek istiyorum. Ancak öncesinde bu videoları yapmama katkı olan katıl üyelerime, bağış yapan ve süper teşekkür eden tüm üyelerime çok çok teşekkür ediyorum. Tüm katkılarınız sokak hayvanlarına destek olarak ulaştırılacaktır. Siz de sokak hayvanlarına destek olmak istiyorsanız evinizdeki yiyeceklerden veya mama olarak onlara bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde size şifa olarak, maddi olarak, sağlık olarak veya arzunuz, isteğiniz her neyse mucize olarak katlanarak, çoğalarak geri dönecektir canlar. Daha fazla video yapmam için beni teşvik etmek isterseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri almak için zil sesini açmayı ve en önemlisi bu videolardan faydalanmasına ihtiyaç duyduğunu düşündüğünüz yakınlarınıza göndermeyi, yani paylaşmayı unutmayın. Bu meditasyon çalışmasını yapmak için sessiz, sakin, rahat edebileceğiniz bir ortam bulmanız yeterlidir. Herhangi bir ön hazırlık veya ön koşul yoktur. Böyle bir ortamı sağladıysanız eğer, uzanın, veya oturun. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Nefes alışverişlerini ağzından gerçekleştirmelisin. Yavaş yavaş bedeninin uyuşmaya, gevşemeye, karıncalanmaya başladığını hissedebilirsin. Al nefes, ver nefes. Bu nefesler bedenine huzur, sakinlik ve dinginlik taşıyor. Al nefes, ver nefes. Aldığın nefesi ayak parmaklarında hissedinceye kadar derin al. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Yavaş yavaş bedenin gevşedikçe, ellerin, kolların ağırlaştıkça ruhunun hafiflediğini hissedeceksin. Ve az sonra seninle bir yolculuğa çıkacağız. Bu çıkacağımız yolculukta çok geçmişten, belki yüzyıllar öncesinden bugüne kadar uzanan, soy bağın olan tüm atalarınla buluşacaksın. Buna hazır oluncaya kadar al nefes, ver nefes.
Şimdi tam üçüncü göz bölgenden adeta bir spiral gibi yayılan, girdap gibi oluşan o ışığı gör. O ışık ne renk? Nasıl bir spiral? Nereye kadar uzanıyor? Al nefes, ver nefes. Bedenin orada yatarken yavaş yavaş zihinsel olarak o spiralin içine doğru çekildiğini hisset. Ve şimdi o spiralin içinden uzun bir yolculuğa çıkacaksın. Sakin, huzurlu, gevşemiş. Her yer aydınlık, her yer enerji parçacıklarıyla dolu. Ve sen zihnen o spiralden, o girdaptan içeri doğru çekiliyorsun. Tam üçüncü göz bölgenden adeta zihinsel olarak o girdabın içindesin. Girdabın sonunda kendini bir tünel içerisinde bulacaksın. Birden 10'a kadar saydığımda o tünelin ucunda bir kapı göreceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 7, 6, 9 ve 10. Şu an o kapının önündesin. O kapıyı aç. İçerisi biraz loş. Önünde kocaman kıpkırmızı bir perde göreceksin. Ve az sonra bu perde açıldığında kendini sahnede bulacaksın.
Al nefes, ver nefes ve perde yavaş yavaş açılıyor. O kırmızı perde, iki kanatlı perde, biri sağa, biri sola doğru açılıyor. Ne kadar kalabalık bir sahnedesin, görüyor musun? Herkes seni izlemeye gelmiş. Tüm koltuklar dolu. Binlerce, yüzlerce insan şu anda ayakta seni alkışlıyor. Hepsine bak. Tek tek yukarı locadakilere, aşağıdakilere, sağ taraftakilere ve sol taraftakilere bak. Tam ortada uzanan kırmızı bir halı var ve adeta sağ ve sol taraf olarak izleyiciler ikiye ayrılmış. Al nefes, ver nefes. Hepsi seni şu anda alkışlıyor ve sen hepsine karşı bir ön konuşma yapacaksın. Alkışlar bitti ve hepsi oturdu. Şimdi onlara bakarak benimle birlikte şu sözleri tekrar et. Sizler benim atalarımsınız. Siz olmasaydınız ben olmazdım. Şu an bu sahnedeysem sizlerin varlığıyla buradayım. Bu yüzden hepinizi saygıyla, sevgiyle onurlandırıyorum. Ve sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Şimdi hepsinin önünde şükran duygularını ifade edercesine eğilebilirsin.
En ön sıralarda oturanlar belki de tanıdıkların, belki annen, belki baban, belki dedelerin, anneannen, babaannen olabilir. Sıralar arkaya doğru uzandıkça onların anne babaları, onların kardeşleri ve onların soyu ilerliyor. Sağ taraftaki koridorda baba tarafını, sol taraftaki koridorda anne tarafını görüyorsun. Şimdi içlerinden kimi çağırmak istiyorsan onu sahneye çağırabilirsin. Eğer sen çağıramıyorsan kim sahneye gelmek ister, kim yanıma gelmek ister diye sor. Ve evet, biri kalktı, sana doğru yaklaşıyor. Hangi sıradan kalktı? Hangi taraftan kalktı? Anne tarafın mı? Baba tarafın mı? Sağ taraftansa baba tarafın, sol taraftansa anne tarafından bir atan sana doğru geliyor. Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın? Korkuyor musun? Kızgın mısın? Yoksa mutlu musun? Ve şu an tam senin yanına geldi. Birbirinizin yüzüne bakıyorsunuz. Onun gözlerinin içine bak. O gözlerin içinde sana ait veya ona ait bir parça göreceksin. Şimdi ona sorabilirsin. Sevgili atam, benden ne istiyorsun? Ve cevabın gelmesini bekle. İlk gelen cevap doğru cevaptır.
Senden ne istediğini öğrendiysen eğer, bu senin o atanın kapanmamış davasını kapatmak için görevindir. Onun için bir iyilik yapman gerekebilir. Şimdi o atanın ellerini tut, gözlerinin içine bak ve benimle birlikte şu sözleri tekrar et. Sevgili atam, sen büyüksün, ben küçüğüm. Sen olmasaydın ben olmazdım. Bana kattığın her bir hücren, her bir DNA kodlaman için teşekkür ederim. Senden bana aktarılan bu gücü, bu deneyimi, bu tecrübeyi sevgiyle kabul etsem de sana ait olan negatif tüm enerji parçacıklarını şu anda omuzlarımdan indiriyorum ve sana iade ediyorum. Senin soyunun devamıyım ve ben de artık mutlu olmak istiyorum. Seni yargılamak, seni suçlamak benim haddim değil. Eğer haddimi aştıysam, bilmeden seni yargıladıysam, suçladıysam, lütfen beni affet. Sen benim atamsın ve ben seni çok seviyorum. Senden bana aktarılan tüm negatif enerji parçacıklarını şu anda omuzlarımdan indiriyorum. İyi ki benim atamsın ve iyi ki varsın. Şu anda seni onurlandırıyorum. Enerjini iade ediyorum. Gücünü her zaman içimde hissedeceğime söz veriyorum. Ve kendi enerjimle yaşamayı seçiyorum. Senin enerjin sana, benim enerjim bana.
Şimdi öpün o atanızın elini. Önünde saygıyla eğilin ve tekrar atanızın yüzüne bakın. Size söylemek istediği başka bir şey var mı? Gülümsüyor mu? Ve ondan size aktarılan negatif enerji parçacıklarından tamamen arındınız mı? Arındıysanız eğer o atanızı yerine yolculayın ve artık sizin yanınıza hiç kimse gelmeyinceye kadar o kalabalıklar içerisinden tüm atalarınızı tek tek sahneye davet edin ve hepsiyle aynı çalışmayı tekrar edin.
Tüm atalarınızla tüm enerji parçacıklarının iadesini sağladıysanız, tekrar atalarınız sizi alkışlıyor ve yavaş yavaş o perde kapanıyor. Siz geldiğiniz kapıdan tekrar o girdabın içerisine girin ve yavaş yavaş dönüş yolculuğunuza başlayacaksınız. 10'dan 1'e kadar sayacağım ve ben 1 dediğimde alın çakranızdan zihinsel olarak tekrar şu ana döneceksiniz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şu andasınız. Yavaş yavaş ayak parmaklarınızı oynatarak, el parmaklarınızı oynatarak ve yüzünüzde bir gülümsemeyle kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7.
Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın.